Soğanın herhangi bir yemeğe kattığı lezzet kadar suyunun da faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Soğanı neredeyse yemeklerde ve salatalarda kullanmayan yoktur. Tadı yanında çok da faydası bulunmaktadır. Besin değeri oldukça yüksektir. Peki soğan suyunun faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun mucize tarifini sizlere birazdan vereceğim. Keskin bir tada sahip olan soğanın en az kendisi kadar suyu da fayda sağlamaktadır. Sağlıklı beslenememek vücudumuzda bazı zararlı besin atıklarını bulundurabilir. Bu da zamanla zehre dönüşmektedir. Bu zehri vücudumuzdan atmak için İbrahim Saraçoğlu sağlıklı bir tarifi önerisinde bulundu. Soğan kürü son dönemlerde adını sıklıkla duyurmakta. Astıma, diyabete, kalp hastalıklarına ve daha birçok hastalığa deva olan soğan kürü Saraçoğlu'nun tarifiyle tekrar gündeme geldi. Soğan suyunun tüm vücudun gıdasal besinlerin zehrinden arındırdığını söyledi. Hem aklınızdaki soru işaretlerini giderecek hem de soğan kürü hakkında bilinmeyenleri bu videomuzda bulacaksınız. Peki soğan kürü nedir? Soğan kürü, miyom, polikistik over, iyi huylu prostat büyümesi, kıl dönmesi, hamile kalma, menopoz gibi rahatsızlıklarda tedavi amacıyla kullanılan bitkisel bir kürdür. Soğan evlerimizde, yemeklerimizde kullandığımız sebze olmanın dışında içeriğinde bulunan B, A ve C vitamini, iyot, silis, fosfor, kükürt gibi maddeler, antibiyotik görevi yapan içerikler ve hazmı kolaylaştıran fermentlere sahip olan şifalı bir sebzedir. Soğan tüketiminin fazla olduğu ülkelerde kanser hastalığının daha az görüldüğü tespit edilmiştir. Evlerinizde taze olarak hazırlayabileceğiniz kür on beş gün boyunca düzenli olarak kullanıldığında hastalığınıza çare olacaktır. Evet, şimdi gelelim İbrahim Saraçoğlu'nun tüm vücudu temizleyen meşhur kür tarifine. Adını sıkça duyduğumuz şifa deposu olan soğan kürü tarifi İbrahim Saraçoğlu'nun bilinen en meşhur kürlerinden bir tanesi. Evimizde de kolaylıkla yapabileceğimiz kür tarifi şöyledir. Bunun için gerekli olan malzemeler: klorsuz su, nane ve kahverengi kabuklu soğan. Peki nasıl hazırlayacağız? iki bardak suyu nane ile kaynatın. Daha sonra soğanı parçalayarak kaynamış suyun içerisine ilave edin. on dakika kaynadıktan sonra ocaktan alın ve bunu süzün. Ilık olması için bir köşede dinlendirin. Dinlendirdiğiniz soğan suyunu gün içinde sabah ve akşam olmak üzere tüketebilirsiniz.
Evet, sadece bu kadar değil. Soğan kürünü nasıl uygulamamız gerekiyor ve faydalarına devam ediyoruz. Soğan suyuyla hazırlanmış olan kür, sağlık sorunlarına fayda sağlaması açısından en az altı ayda bir defa on beş gün süreyle uygulanmalı. Bu süreyi aşmamaya dikkat edin. Hazırlanmış olan kürü ılık olarak tüketmelisiniz. Öğle ve akşam yemeklerinden on dakika önce bir bardak içmelisiniz. Daima içeceğiniz kür taze olarak hazırlanmalı. Kürü hazırlamak için mutlaka açık kahverengi kabuklu beyaz soğan kullanın. Kullanılacak soğanların dış kabuğu kuru ve taze olmalı. Çimlenmiş ve köklenmiş olanları bayattır. Evet, Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu, kadınların polikistik over kanseri, erkeklerinden iyi huylu prostat büyümesi sorunu için yılda iki defa iki haftalık soğan suyu kürünü muhakkak düzenli olarak denemelerini önerdi. Soğan suyu kürünün faydalarına değinen Saraçoğlu, tıbbın polikistik over sendromuna bir çare bulamadığını ancak soğan suyu kürünün bu soruna en iyi çare olduğunu dile getirdi. Soğan suyu kürü polikistik over sendromunun yanı sıra kadınlarda çikolata kisti, miyom, adet düzensizliği sorunlarının da birebir yararlı olduğunu ifade etti. Aynı zamanda menopoz şikayetlerini azaltan soğan suyu kürü, vajinal akıntıyı da durdurmakta olup kadınların sıklıkla yaşadığı bu ciddi sorunların en mükemmel çözümü. Soğan suyu kürünün yararları arasında kıl dönmesi sorunu da çözüm olması için yer almaktadır. Kıl dönmesi sorunuyla baş başa olanlar bir adet orta boy soğanı fırında veya tavada ısıtmalı ve dayanabileceği sıcaklığa gelene kadar soğumaya bırakıp ardından sorunlu bölgede yirmi beş dakika bekletilmeli. Ardından sorunlu bölge gül suyuyla temizlenmeli. Bu kür haftada dört defa uygulanmalı. Hamile kalmak isteyenler de soğan suyu kürünü korkmadan deneyebilir. Adet döneminde uygulanmasının hiçbir sakıncası olmayan soğan kürü, gebe kalmak isteyenler tarafından adet bitiminden sonra yedi gün içinde başlamalı. Kür uygulandıktan sonra ikinci adetinizi görmeden on gün önce tekrar beş gün veya yedi gün bu soğan suyu kürü uygulanmalı ve soğan suyu kürü bitiminde incir kürüne başlanmalı. İbrahim Saraçoğlu soğan suyu kürünün faydalarından yararlanmak isteyenlere bu kürü on beş günden fazla kullanmamalarını önermektedir. Aynı zamanda soğan suyu kürü için muhakkak beyaz soğan kullanılmalı. Kesinlikle mor ya da kırmızı soğan tercih etmeyin. Soğan suyu kürünün hazırlanışı şöyle. Bir adet orta boy beyaz soğan dörde bölünür. Daha önce kaynatılmış iki su bardağı klorsuz suya bölünen soğanlar eklenir. Ocakta beş dakika kaynatıldıktan sonra içine herhangi bir şey eklenmeden öğlen ve akşam yemeklerinden önce bir bardak on beş gün boyunca içilir. Soğan suyu kürü on beş gün düzenli içildikten sonra altı ay ara verilmeli ve on beş gün daha düzenli olarak içilmeli.
Evet, biraz önce verdiğimiz tariften biraz farklı bir tarif verdik sizlere. Bu hastalıklar için bu kürü kullanabilirsiniz. Peki soğan suyu kürü kistleri yok ediyor mu? Yok ediyor ifadesini kullanmak doğru olmamaktadır ancak kistlerin vücuda olan etkisini azaltmaktadır. Kist durumlarında sağlığınızı tehdit eden unsurların iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Soğan suyu kürü sayesinde kistlerin büyümesini önlemiş olursunuz. Peki soğan kürü yumurtalıkları çalıştırır mı? Yumurtalıkların sağlığı için uygulanan soğan kürü, yumurtalıklarda oluşan kistleri önleme konusunda yardımcı bir destektir. Düzenli aralıklarla uygulanan soğan kürü sayesinde hormonal açıdan sağlığınızı koruyabilirsiniz. Ayrıca yumurtalıklarda meydana gelebilecek diğer hastalıklara karşı daha güçlü kalabilirsiniz. Evet, bu videomuzda sizlere soğan suyu kürünün faydalarını aktarmaya çalıştık. İki farklı soğan suyu kürü sizlere verdik. Farklı hastalıklara nasıl kullanmanız gerektiği konusunda detaylı açıklamayı yine Saraçoğlu'nun mucize tarifi sayesinde sizlere ulaştırmaya çalıştık. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.